Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar ve karşınızda şu an bir bilgi bir soru kısmından, pardon yanlış oldu. Hep bunu karıştırıyorum ya. Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Şimdi karşınızda tekrardan bir soru bir bilgi kısmına geldik. Ve burada size gamet bulma yöntemlerinden bir tanesini anlatacağım şimdi. Mesela diyor ki işte bilmem ne bilmem ne bilmem ne genotipli bireyden diyor A, B, C, D, X üzeri R gametinin oluşma ihtimali nedir diyor ve genler bağımsızdır diyor. Genler bağımsız olması bizim için önemli tabii ki de. Birazdan onunla ilgili farklı bir soru çözümü de yapacağım. Bu tarz sorularda şöyle bir şey yapın. Hemen şu genleri birbirinden bir ayırın. Ayırdıktan sonra size bir yöntem öğreteceğim. O yöntemim de şu olacak. Bakın arkadaşlar, bunlar 2N kromozomludur. Çünkü neden? Bunların alel genleri yan yana. Alel genleri yan yana olduğu için 2N kromozomludur. Ve benden ne oluşturmak istiyor? Gamet oluşturmak istiyor. Gametler hangi bölünmeyle oluşur? Mayoz bölünmeyle oluşur. Mayoz bölünmede kromozom sayısı ne olurdu? Yarıya inerdi. Şimdi bizim elimizde iki tane gen var. Adam diyor ki bundan bir tanesi küçük a olsun. Şimdi burada bir büyük var, bir de küçük a var. O zaman bundan küçük a gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. Şimdi diyor ki küçük b istiyorum. Aynı mantıkla buradan küçük b gelme ihtimali 1 bölü 2'dir. Diyor küçük c gelsin diyor. Zaten hepsi küçük c olduğu için %100 küçük c gelecek. 1. D'den diyor küçük d gelsin. Aynı mantıkla küçük d'nin gelme ihtimali 1 bölü 2. Ve burada baktığınız zaman iki tane x var. Biri büyüklü, biri küçüklü. Mayoz yaparsanız ikisinden birinin gelme ihtimali 1 bölü 2'de. Mendel baba ne demişti? Bağımsız olayların bir arada gelmesini istiyorsanız sonuçları çarpmanız lazım. Gelelim çarpalım. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 çarpı 1 bölü 2 1, 2, 3, 4, 2 üzeri 4 1 bölü 16 olarak sonucu bulursunuz. İşte bu kadar arkadaşlar. Korkmanıza hiç gerek yok. İyi dersler.